Şimdi sana Sabri'yi bulacağım, bekle ölme.
Şşş.
<laughs>
Hile yok. <laughs> Hile yapmayın.
Eee.
Nereye kaç?
Havaya sıkıyorum ben.
Lan Rüçhan saçmalama, öldürtecek kendini.
<laughs>
Sabri nereye saklandıysa iyi saklanmış. Bayağı bulamıyorum şu an.
<laughs> Abi adamın...
Oha! Aldı.
Aaaa! <laughs> Fuck.
Oğlum o nasıl bir sekmeymiş lan öyle? Tarayamadım bildiğin.
Lan Sabri de öldü, hala hainler var o zaman bu oyunda.
<laughs> Bir tane daha var.
Fuck.
Söylemeyeceğim ama kim olduğunu.
Biliyorum söylemeyeceğim.
Sonra sende bir şey değişmez ki artık. Gel git.
Rüçhan öldü mü?
Ha. Ya beş bin almışım yerden.
O zaman hiç
Tarıyorum tarıyorum, bir o tarafa gidiyor bir bu tarafa gidiyor. Tabii.
mister Judge falan olabilir ha, dikkat edin.
Bir bomba kurdu.
Oha.
<laughs>
Oha. üç dört kişi öldü lan orada. Adam beni tokatlıyor kesin bu. The Shadow.
Kim?
Şey. The Shadow. The Shadow.
Yo değil. Ben traitor'ları görebiliyorum şu an.
He.
Oğlum nasıl şey bulamıyorum lan. Biraz önce Q'la ve E ile değil miydi şey cisimlere girmek?
E abi.
E e.
Merak etmeyin, haini göstermek için geliyorum. Oyunu kurtarmak için geliyorum. Kutu oldum. Dıt dıt dıt.
Şeyim arabası olarak millete dadandım.
<laughs>
Ee, zıpla el arabası zıpla. Göster onlara gücünü. Oha. C dört kurdu lan herif. Lan C dört kurdu herif otuz beş, otuz dört, otuz üç saniye. Lan patlayacak.
mister Judge kesin mister Judge ya.
Oğlum dibindeyim patlayacak. Sonra kaç kaç kaç. <laughs> Beni de alın.
Aa, dost abi de geldi.
Beni, beni de alın.
Abi sana doğru geliyorum.
Öleceğim. Stop stop lan.
Hıh hıh. Hıh. <laughs> Gelemiyorum.
Lan mister Judge kesin sensin biliyorum.
Yapma lan yaptı gerizekalı. Allah'ım gelirsin beni.
La oğlum ne oluyor lan?
Rüçhan.
Öldü beni kaldırırken de. Ulan parçalara ayrıldı. Zekalı. Abi, adam önümde parçalandı, süperdi yalnız ya.
Oy.
Abi zevk yaptım şu an bildiğin.
Biri geldi çarptı yanındakine.
Nasıl bakıyor bana?
<laughs>
Vurun vurun. Dışa doğru mu saldırsak Rainbow Dash'e mi? Yoksa ne saldıralım?
Rüçhan ben hareket edemiyorum.
Tekerleği hareket ediyor ama tekerlek problem orada. <laughs> Biri bey uğraşıyor.
<laughs> Rüçhan adam senden korkuyor lan.
Aa.
Oğlum dur, benden korkuyor herif.
<laughs>
Hareket eden tekerleklerden korkuyor herifin. Belli ki bir şey korkusu var.
Ee, adam bile suya atmaya çalışıyor. Yapma.
Bana başka bir şey lazım. Bunda sıkıldım. Aa dost abi teker olmuş.
Oha!
Dost.
Üstüme bariyer düştü.
Günü kurtarmak için geliyorum.
Pardon.
Bekleyin. Rüçhan seni kurtarmaya geliyorum. Beni şey, beni tam simit olarak kullanabilirsin.
Hayır. <laughs> Baya baya gidiyor lan herif. Ayaklanmış. İman gücü.
<laughs>
Buraya.
İyi
Oh.
Oğlum Sabri sana diyorum bak, bunu kaydetmen lazım senin.
Oğlum arasında şey girdi lan.
Aa bir dakika. Ha tuğla.
Aa, buluştuk oğlum.
Rüçhan!
Neden?
Hadi bitirelim bu işi. Sahilde çok epik bir son kavga hadi.
Düşün, düşün.
Ava.
Dıkşın, dıkşın, dıkşın. Aa. Oluyorum.
Oo.
Çirkiniyorum şu an, boğuluyorum. Hadi öl artık. Yeter artık, öldür amına koyayım. Ya yenisi başlasın. Öldüm burada gerçekten.
Bu oldu, öldü benimki. Evcilik oynar gibi.